Herkese selamlar, saygılar. Şiir ötemiz sonsuz. Manisa Spil Dağı'nın yaklaşık bin beş yüzüncü metresindeyiz ve yol kenarında şöyle tahta çitler göreceksiniz. Bunun manası bulunduğunuz yerden yüz yüz elli metre ilerisinde obruk bulunduğudur. Ve şimdi o obruğun olduğu yere gideceğim. Tabii ki yanıma kalbimi alarak, belki obruğun söylemek istediği bir şey vardır. Ve yüz metre kadar çıktım. İşte şu gördüğünüz çitlerin olduğu alan. Ve işte şurası obruk, yani çöküntü alanı. Oh. Ve ben on üç gün önce, hatta on, on dört gün oldu belki de, otuz Ekim iki bin yirmi Cuma on dört elli birde tam şuradayken, tam şuradayken minnacık hafif bir sallantı oldu. Deprem diyemezdiniz tabii ona. Minnacık şöyle. İşte burada obruk ve kalp. Ah. Ve obruktan indim. Bakınız. İşte şu obruğun, hani buradan yüz elli metre yukarıda ya. Bakın obruğun altındaki, çevresindeki kayaların içine. Gördünüz mü? Nasıl bembeyaz parlak kristal. Bakınız. Zümrüdüanka'nın kalbi de aynı taştan yapılmış galiba.
Yan yana koyalım mı? Hadi şöyle. Aha. Aynı mı? Bizimki böyle minnacık minnacık taneciklerden oluşuyor. İçi. Bunlar biraz daha kristalize. Şimdi de az önceki obruktan tahmini bir buçuk kilometre kadar güneye geldim. Burası Manisa Spil Dağı'nın uçurum alanı ve bayrağımızın dalgalandığı yer burası. Ve şu melek ağacı görüyor olmalısınız. Ve bakınız başı. Ve şu anda bu ağaç güneye bakıyor. Yani şu gördüğünüz kol sol kolu. Ve burası sağ kolu. Ve bakınız solunda, göğsünün solunda kalp için boş bir yer var. Bakın. Hatta o kalp için boş olan yerin ne kadar büyük olduğunu, daha doğrusu hacmini göstermek için elimi kullanayım. İşte. Ve sol tarafı. Bakın başı ve o şuradaki çıkıntıyı görüyorsunuz. Başı, bakın sağ kolu, sol kolu, omuzlar ve baş. Peki sağ kolu, sol kolu, başı, ensesi, omuzları, kürek kemiği. Bir kürek kemiği burada çok aşırı net. Buradakinde aşağı eğdiği için kürek kemiği kapanmış. Yani hani sanatsal duruş bu.
Sol kolunu daha fazla havaya kaldırmış. Daha doğrusu ikisinin havaya kalkış yeri aynı. Fakat sağ dizi aşağı, sağ dirseği aşağıda, sol dirseği yukarıda şekilde. İşte burası sol tarafı, sol göğsü ve kalbi, kalbi boş. Ah, biz de kalbi dolduracağız. Bu kalbi oraya bırakacağız. Tabi burada bırakmayacağız da. Şimdi sembolik olarak koyacağız. Ve ben ağacın şu başını öpüyorum. Alnını öpüyorum. Öptüğümde bu sakızlar geliyor. Ve şimdi arkadaşlar kalbi oraya koyalım. Ah. Bakınız. Kalbi önce yere koyalım. Evet. Arkadaşlar. Şurada bir çukur var, görüyor musunuz? Yağmur suları ne güzel şekillendirmiş orayı. Bakınız, bir de kalbimizin oraya oturmasına uygun şu sivri tarafı var. Ben şimdi şöyle kalbi böyle koyduğumda oraya isabet, oraya oturmuyor. Ve kalbi şöyle çevireceğim. Kalbi böyle çevirince oraya tam oturdu. Gördünüz mü? İşte böyle. Kalbi kırık kalmasın. Bu kalp seni unutur mu? Bu kalp seni unutur mu? Kalbim seni unutur mu? Bu kalp seni unutur mu? Bu kalp seni unutur mu? Kalbim seni unutur mu? Artık bir kalbin var melek. Artık kalbinle buluştun melek.
Bu kalp seni unutur mu? Kalbim seni unutur mu? Ve gelin bir kez daha bakalım. Tam yerinde. Ve arkadaşlar, işte görüyorsunuz. Gülay Hanım merhaba, Refik Korkmaz.
Merhaba hocam.
Ee, Gülay Hanım, eğer müsaitseniz bize bir iki dakika kanallık yapmanızı rica etsem mümkün müdür?
Şöyle uygun bir yere geçeyim hocam. Buyurun.
Sayın Hocam, lütfen gözünüzü kapatın.
Tamam.
Ve şu anda ben, ben şu anda yani şu son dört dakika, beş dakikada bir şey yaptım. Lütfen bakın ben ne yaptım? Enerjiye bakın. Hani e, depremin olduğu gün sizi aradığımdaki gibi olayları bir görmeye çalışın. Hem şu son dört beş dakikadır ne oldu? Hem de şu son otuz dakikadır ne oldu? otuz dakikadır ben ne yaptım? Şu son beş dakikadır ne yaptım? İsterseniz önce son beş dakikaya gidin. Bir şey bir şeyle buluştu mu ona bir bakın. Yani yerine konması gereken bir parça yerine kondu mu? Burada internet, burada internet de çekmiyor, burada telefon da çekmiyor. Şu an ikinci kez bağlanmaya çalışıyorum. Şu yukarı çıkarsak burada telefon daha iyi çekecek. Bakınız hani dedim ya size burası uçurum ve burada bayrağımız var diye.
Bakınız bayrağımıza. Manisa şehri. Manisa ovamız. Ve şu anda gördüğünüz yer ovanın içinde. Orası Saruhanlı. Gülay Hanım'a bir daha ulaşmaya çalışıyorum. Kalbimizi nereye bıraktık bakın. Şurada kalbimiz. Yani şu ağaçta. Neden ekran karardı öyle? Şu kalp ağacı. Kalpli ağaç. Ha, Gülay Hanım beni aradı. Oraya doğru gitsem inşallah çekmekte problem yaşamaz. Ha, Gülay Hanım. Gülay Hanım merhaba. Gülay Hanım. O zaman yine şuraya doğru gidelim ki. Kaç çizgi var? Gülay Hanım.
Hocam?
Ha, merhaba Gülay Hanım.
Merhaba hocam. Telefon çekmiyor galiba.
Evet doğru. Ee, lütfen gözünüzü kapatın Gülay Hanım. Hani on iki on üç gün önce, on dört gün önce bana kanallık yapmıştınız ya. Lütfen şimdi bakın.
Evet hocam.
Şu anda bir şey, yani ben on dakika önce bir çalışma yaptım ve otuz beş dakika kadar önce de bir çalışma yaptım. Lütfen bak şu son on dakika içerisinde ben bir şeyi tamamladım mı? Bir şeyi tamamlama çalışması yaptığımı düşünüyorum.
Ee, hocam e, sanki böyle huzur bulduğunuz, e, sizi yükseltecek e, bir enerji alanının bir yerdesiniz.
Tamam. Peki lütfen bakın ben o arada ne yapıyorum? Bir şeyi bir yere koyuyor muyum? Bir şeyi bir yere koyuyorsam neyi nereye koyuyorum?
Hocam şu an benim gözümün önüne gelenleri söyleyeyim.
Lütfen.
Ee, zaten o Anka'nın taşını gördüm. O var sizin yanınızda.
Evet.
Ee, o, o yani e, Bir de bir farklı bir mekandasınız hocam. Kapalı ama e, nasıl denir? Böyle ruhunuzu yükseltecek bir yer. Öyle geliyor bana. Öyle bir yerdesiniz gibi geliyor.
Peki, tamam. Şu anda açık bir yerdeyim ve hatta Manisa Spil Dağı'ndayım. Ee, ve sizinle on dört gün önce görüştüğüm e, yerdeyim.
O şeyin, o opruğun orada, şey, ağacın oradasınız.
Heh, ağacın oradayım. Lüt-, lütfen bir bak.
Ağacın oradasınız.
Ağaçla ben yaklaşık işte on, son on on beş dakikadır bir çalışma yaptım. Ne yaptım? Evet, elimde kalp vardı. O Anka'nın kalbi.
Evet.
Ne oldu? Ne yapıyorum orada?
Evet. Hocam sanki onu bir yere mi yerleştirdiniz? Ee, yani ağaçla konuşuyorsunuz.
Heh, lütfen bana bütün gördüklerinizi anlatın. Kesinlikle söyledikleriniz çok doğru.
Ee, e, yani siz e, orada e, onunla zaten o, yani orası yaşayan bir yer. Yani oraya asla e, yani nasıl e, ot çöp veya çiçek böcek diyemez diyemez kimse. Orası çok canlı ve yaşayan e, bir yer. E, yani e, zaten e, enerjisi, e, durumu çok farklı. Oradaki her şeyde zaten sizin e, gelişinizin çok farkında. Daha önce de söylemiştim. Yine aynı şeyler geliyor. E, o gördüğünüz e, hani kanatlı e, insan mıdır, melek midir, ağaç mıdır hani bilemiyoruz tabii de hocam.
Ağaç. Hı hı. Evet.
E, yani e, onunla e, görüşmüşsünüz, konuşmuşsunuz hocam yani.
Peki elimdeki taşı ne yaptım?
E,
Elimdeki...
hocam, hocam onu e, oyuk bir yere koymuşsunuz. Orada oyuk bir yere koymuşsunuz. Yani sanki oranın kalbi gibi bir yere koymuşsunuz. Yani oranın kalbi.
Vallahi doğru. Peki, peki siz o oyuk yeri daha önce fotoğraflardan ve videolardan görmüş müydünüz?
Hayır. Hayır hocam hiç bakmadım. Sadece o videoyu yayın, onu ses olarak dinledim. Bir de o ağacı gördüm. O kadar, bir daha bakmadım tekrar tekrar.
O ağaçta, evet baktım, o ağaçta gerçekten tam onun göğsünün sol tarafına gelecek şekilde tam da o kalbe uygun bir oyuk vardı ve oyuğun konacağı böyle alt kısmı, yani benim kalbi koyacağım da kalbin alt kısmının yerleşeceği yerde kalp sivri ya alt kısmı ucu.
İncelemedim. Hayır. Evet. Hı hı. Evet. Hı hı, aynen.
Ve ağaçta da alt kısmında öyle tam o siv-, hafif sivriliğe uygun bir yerde hazırdı. Şu anda kalp orada.
Evet, gö- görüyorum. Görüyorum hocam. Kalbin yerini buldurmuşsunuz zaten.
Lütfen, tamam.
Kalp yerini bulmuş.
Ağaç ne söylüyor? Ona bir bakın. Ya da hiçbir şey söylemesine gerek var mı? Siz ona ağız dil olun.
Tamam.
Yani zaten hiçbir şey tesadüf değil diyor hocam. Sizin buraya gelmeniz diyor, beni bulmanız diyor. Ee, yani benim şeklim, görüntüm. Yani hem e, insanların inanması, gördüğünde bir şey alması amaçlı da diyor. Yani görselliğim gerekliyor, gerekiyordu. Ee, ve sizin de beni bulmanız gerekiyordu.
Peki burası Manisa, İzmir, Türkiye'miz.
Yani e, efendim, evet,
Dünya turizm cenneti merkezi haline gelecek mi? Yani lütfen buna da bir bak.
tamam.
Çünkü biz ülkemizin böyle bir konuma gelmesini de istiyoruz.
İnşallah. Zaten hocam sizin Manisa'ya ne kadar değer verdiğinizi insanlar duydukça oraya da, oraya karşı müthiş bir insanlarda e, böyle bir merak e, uyanmış. E, zaten yani çoğu insan kesinlikle orayı e, görmek istiyor. Yani oranın e, o atmosferini, o sizdeki o enerjiyi aldığınız yerleri e, çok merak ediyorlar. E, öyle bir enerji var zaten. Yoğunluk çok oldu.
Heh.
Yani oraya ya, orası orası işte.
Bir daha söyleyin lütfen.
Olduğunuz yer.
Bir daha söyleyin.
Mesela ben şu an gözüm kapat, kapalı ya hocam.
Tamam.
Her tarafta ışık görüyor. Işıkları olur ya, ışıkları.
Lütfen yeniden anlatın çünkü sesinizi almakta zorlandım.
Tamam. Mesela güneşin ışıkları olur hocam. Ok gibi böyle uzun uzun olur.
Tamam.
Yani şimdi bulunduğunuz böyle çembere alınmış ve oklar halinde ışıklar geliyor. Yani merkez, yani anlatabildim mi?
Oklar halinde ışıklar geliyordan sonrasını anlayamadım.
Ee, orası odak noktası oluyor hocam.
Tam benim bulunduğum alan mı yoksa ağacın bulunduğu alan mı? Ağacın bulunduğu alanla benim aramda yirmi beş metre var.
Yani o çevre hocam, ağacın olduğu yeri kapsayan yer.
Bu tamam, bu çevre. Tamam. Ah, çok çok teşekkür ediyorum. Hani daha çok şeyler söylersin biliyorum. Biz söylenmeyenleri anlıyoruz. Söylenenlerle kifayet buluyoruz biliyoruz çünkü. Her şeyin söylenmesi de gerekmiyor.
Evet hocam. Doğru, doğru. Yani bir de çok gerçekten bütünleşiyor hanı sizle, orası. Yani bulunanlar, görülenler, işitilenler, söylenenler, söylenemeyenler. Yani inşallah ülkemiz için hayırlı, sizler için hayırlı olsun inşallah hocam.
Amin. Allah razı olsun. Çok çok teşekkür ediyorum size. Ee, selamlar, saygılarımı sunuyorum.
Hoşçakalın.
Heh, bir saniye, bir saniye lütfen.
Efendim?
on iki Kasım iki bin yirmi Perşembe. Saat on yedi kırk beş olmalı. on yedi kırk dokuz şu an saat. Ve Zümrüdüanka'nın kanatları üzerindeyiz. Zümrüdüanka, insanı içinde bulunduğu durumdan yükseltip içindeki bütün murada eriştiren varlık. Zümrüdüanka, Manisa Spil Dağı'nın en tepesinde bin beş yüzüncü metrede bayrağımızın bulunduğu yerde ve bugün Zümrüdüanka kalbiyle buluştu. Ve bugün Zümrüdüanka işte bize konan göçenlere mehvandarlık etti, mihmandarlık etti, ev sahipliği etti. Haydin bre. Bakınız, Zümrüdüanka'nın kalbi. Bunun adı tesadüf değil. Böyle bir tesadüf de olamaz. Bu kalp seni unutur mu? Kalbim seni unutur mu? Unutmaz. Sen hep buranınsın. Ve başka bir şey daha. Ben bu kalbi öptüm defalarca. Ve Anka'nın başını öptüm. Anka'nın başını öptüğünüzde çam sakızı vardır, dudağınıza yapışır. Sarıldığınızda eliniz yapıştır. Ve dün belki fark ettiniz, yirmi üçte Zoom programından arkadaşlarımıza bağlandık, eğitmen dostlarımıza. Elime ne yazdım dedim. Gözünü kapatan kanal arkadaşımız Deniz İnceşak dedi ki, kalp yazdınız. Dün bunu kırmızı tükenmez kalemle yazdım. Bugün belki hafiften silindi. İşte şu gördüğünüz çam sakızının yapış yapışlığı. Ve ben bugün farkında <laughs> değildim elimde kalp yazısının hala durduğunun. Kalbi hep sol elimle tuttum. Ve şimdi kalbimiz, kalbiniz, kalplerimiz Hepsi bir. Haydin bre ve öpelim. Kardeşlik pozu. Anka pozu. Ankişko. Anka. Haydin bre. Artık anka olduğumuz devirdir.